Fiyat hesaplayan teraziler. Kullanım kılavuzu. Gösterge ve tuş takımı. Dara sembolü, tartım sırasında daranın aktif olduğunu belirtir. Geçici dara konumunda, dara sembolü yanıp söner. Sabit dara konumunda, dara sembolü sürekli yanar. Dara sembolü, yalnızca L C D modeller için geçerlidir. Denge sembolü, terazinin dengede ve tartıma hazır olduğunu gösterir. Ürün, terazi üzerine koyulurken veya kaldırılırken, denge sembolü söner. Tartım esnasında denge sembolü yanmıyorsa, tartım sonucu hatalı olabilir. Tartımın doğru yapıldığına emin olmak için, ürünü kefeye koyduktan sonra, denge sembolünün yandığına emin olun. Sıfır sembolü, terazi üzerinde herhangi bir ağırlık olmadığını gösterir. Tartım yapmadan önce kefenin boş olduğuna ve sıfır sembolünün yandığına emin olun. Sıfır sembolü yanmıyorsa, tartıma başlamadan önce sıfır tuşuna basın. Pil sembolü, bataryanın kullanımda olduğunu gösterir. Terazi batarya ile çalıştırıldığında, pil sembolü yanar. Eğer pil sembolü yanıp sönüyorsa, teraziyi şarj etmek gereklidir. Pil sembolü, batarya şarj edildikten sonra yanıp sönmeye devam ediyorsa, en kısa sürede bataryayı değiştirmek gereklidir. L C D terazi modellerinde, bataryanın mevcut şarj seviyesini gösteren dört batarya bölüntüsü mevcuttur. Ayrıca, şarj sırasında aktif olan, batarya şarj animasyonu bulunmaktadır. Pil sembolünün etrafındaki çerçeve, güç durumunu gösterir. Eğer terazi batarya ile çalışıyorsa, pil sembolü etrafındaki çerçeve aktif olur. Terazi bir güç kaynağına bağlıysa, pil sembolü etrafındaki çerçeve görünmez. Batarya tamamen boşalmadan hemen önce, pil sembolü etrafındaki çerçeve yanıp sönmeye başlar. Net sembolü, daralı tartım yapılırken devreye girer. Gösterilen ağırlık değerinin net ağırlık değeri olduğunu belirtir. W bir ve W iki, kullanılmakta olan tartım aralığını gösterir. P L U tuşu, rakam tuşlarını kullanarak birim fiyatı kaydetmek veya kayıtlı olan birim fiyatı çağırmak için kullanılır. Fiyat hesaplayan terazilerde iki yüz elli adet birim fiyat kayıt kapasitesi bulunmaktadır. Sıfır tuşu, terazi üzerinde yük yokken, teraziyi sıfırlamak için kullanılır. Işık tuşu, gösterge ışığını devreye sokmak için kullanılır.
F tuşu, ayarlar menüsüne girmek ve benzeri ek fonksiyonlara ulaşmak için kullanılır. T tuşu, terazi üzerine koyulan kabın darasını almak için kullanılır. C tuşu, birim fiyatı sıfırlamak için kullanılır. Güç tuşu, teraziyi açmak ve kapatmak için kullanılır. P L U kısa yol tuşları, sık kullanılan ürünlerin önceden kayıtlı birim fiyatlarını tek tuşla çağırmak için kullanılır. Ağırlık görüntüleme alanı. Birim fiyat, görüntüleme alanı. Toplam fiyat, görüntüleme alanı. İlk çalıştırma. Teraziyi açmak için güç tuşuna basın. Terazi açıldığında tüm segmentler ve semboller kısa süre boyunca görüntülenir. Ardından, fabrika ayarları yaklaşık on saniye boyunca görüntülenir. Sonra, maksimum kapasite ve taksimat, bir süre boyunca görüntülenir ve terazi tartıma hazır hale gelir. Terazi, tartım işlemi için hazır hale gelene kadar üzerine ağırlık koyulmamalıdır. Eğer kefede bir ağırlık varsa veya kefe teraziye yerleştirilmemişse, ekran üzerinde hata mesajı görülebilir. Teraziyi açmadan önce, üzerinde hiçbir ağırlık olmadığından emin olun. Ürünün tartılması. Ürünü tartmadan önce, göstergenin sıfır olduğundan ve denge ve sıfır sembollerinin yanıyor olduğundan emin olun. Eğer gösterge sıfır değilse veya denge sembolü yanmıyorsa, ekranı sıfırlamak için sıfır düğmesine basın. Ürünü teraziye yavaşça yerleştirin. Denge sembolü tekrar yanana kadar bekleyin. Ürünün birim fiyatını giriniz. Ürünün ağırlığı, birim fiyatı ve ürünün toplam fiyatı görüntülenecektir. Önemli not, terazinin maksimum kapasitesini aşan herhangi bir yükü asla tartmaya çalışmayın. Terazinin maksimum kapasitesi plaka üzerinde belirtilmiştir. Tartım sırasında ürün kefeye yavaşça koyulmalıdır. Ürünü belirli bir yükseklikten bırakmak veya teraziye atmak, teraziye zarar verebilir. P L U kaydetme. bir ile sekiz arasındaki bir P L U değerine fiyat değeri kaydetmek için birim fiyatı girin. Ardından istediğiniz P L U kısa yol tuşuna uzun basın. Birim fiyat kaydedilecektir. dokuz ile iki yüz elli arasındaki bir P L U değerine birim fiyat kaydetmek için birim fiyatı girin. Daha sonra P L U tuşuna uzun basın. Kaydedilecek P L U numarasını girin ve bekleyin. Birim fiyat kaydedilecektir.
P L U çağırma. Birim fiyatı, kısa yol tuşlarından geri çağırmak için ürünü teraziye yerleştirin. Kısa yol tuşuna basın. Ürünün ağırlığı, birim fiyatı ve ürünün toplam fiyatı görüntülenecektir. dokuz ile iki yüz elli arasındaki bir P L U değerini geri çağırmak için P L U tuşuna basın. Daha sonra istediğiniz P L U numarasını girin. Ürünün ağırlığı, birim fiyatı ve ürünün toplam fiyatı görüntülenecektir. Birim fiyatı sabitleme. Belirli bir süre aynı birim fiyatı kullanmanız gerekiyorsa, her seferinde birim fiyat girmenize gerek kalmadan bu özelliği aktif hale getirebilirsiniz. Bunun için F tuşuna uzun basarak ayarlar menüsüne girin. Gösterildiği gibi F ve sıfır tuşlarını kullanarak Set üç nokta ikiye gidin. Bu seçeneği kapalı konuma getirmek için T tuşuna basın. Menüden çıkmak için F tuşuna basın. Ayarı kaydetmek için F tuşuna uzun basın. Birim fiyat, ekranda sabit olarak görünecektir. Artık, tartım sırasında her seferinde birim fiyat girilmesine gerek kalmadan tartım yapılabilir. Daralı tartım. Darasını almak istediğiniz kabı kefe üzerine koyun. Denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ekranda kabın ağırlığı görünecektir. Darayı almak için T tuşuna basın. Ürünü kaba yerleştirin ve denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ürünün net ağırlığı görünecektir. Yanıp sönen dara sembolü, daranın geçici olarak alındığını ve kap kefe üzerinden kaldırıldıktan sonra sıfırlanacağını ifade eder. Ürünü teraziden kaldırın. Terazi, başlangıç konumuna geri dönecektir. Darayı sabitlemek için, darasını almak istediğiniz kabı kefe üzerine koyun. Denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ekranda kabın ağırlığı görünecektir. Darayı almak için T tuşuna iki defa basın. Ürünü kaba yerleştirin ve denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ürünün net ağırlığı görünecektir. Sabit dara sembolü, daranın kalıcı olarak alındığını ifade eder. Darayı iptal etmek için, terazi üzerinde ağırlık yokken T tuşuna basın. Sabit dara özelliğini tek tuşla etkinleştirmek için F tuşuna uzun basarak ayarlar menüsüne girin. Gösterildiği gibi sıfır tuşunu kullanarak Set bir nokta beşe gidin. Bu seçeneği açık konuma getirmek için T tuşuna basın. Menüden çıkmak için F tuşuna basın. Ayarı kaydetmek için F tuşuna uzun basın. Artık darayı yalnızca T tuşuna bir kez basarak sabitleyebilirsiniz.
Gösterge aydınlatması. Gösterge aydınlatmasını açmak için ışık tuşuna basın. Pil tasarrufu sağlamak için ışık yalnızca tartım sırasında açılır. Tartım tamamlandıktan sonra kapanır. Işığı kalıcı olarak kapatmak için ışık tuşuna tekrar basın.